Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel Alemin, sana açtık ellerimizi, yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rab, şu mübarek Miraç gecesi hürmetine senden af dileniyoruz. Bizleri bu gece affettiklerinin kervanına ilhak eyle. Ya Rab, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. İki cihanda aziz ve bahtiyar eyle. Dara düşürme, muhannete muhtaç eyleme, kibre ve gurura kaptırma, gönül dünyamızın kirlenmesine fırsat verme ya Rab. Şu anda bir terör devleti olan zalim İsrail'in bombaları altında inim inim inleyen Filistinli, Gazze'li kardeşlerimize şu mübarek gece hürmetine yardım eyle ya Rab. İmdad eyle ya Rab. Yine bununla beraber Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Hindistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Çin'de ve daha sayamayacağımız dünyanın dört bir tarafında acı çeken, zulüm gören ümmeti Muhammed'in yetim evlatlarına yardım eyle ya Rabbi. Arzu halimizi sana iletiyoruz. Çünkü sen her şeyi hakkıyla işiten ve her şeyi hakkıyla bilensin. Ya Rab, bizleri dünyanın sırtında yük olanlardan eyleme. Dünyanın yükünü sırtlananlardan eyle. Ya Rab, yolumuzu aç, dualarımızı aziz ve yüce isimlerin hürmetine kabul et. Bildiğimiz, bilmediğimiz her türlü tehlike ve kötülüklerden bizleri koru. Bildiğimiz, bilmediğimiz her türlü güzellik ve iyiliklere bizleri eriştir ya Rab.
Allah'ım, biz kullarına taşıyamayacağımız yük, çaresini bulamayacağımız dert verme. Ya Rab, bizleri sabaha uyandırdığın gibi gaflet uykusundan da uyandır. Ya Rab, sana emanet ettiklerimizi, gözümüzden sakınıp sevgiyle büyüttüklerimizi ve dualarımızda her zaman iyiliğini istediklerimizi koru ve kolla. Bizi sevdiklerimizden, sevdiklerimizi bizden, bereketi evimizden, hayırları da üzerimizden eksik etme. Bizi ve sevdiklerimizi zalimlerden, hainlerden, fitnecilerden, şerlilerden ve senden korkmayanlardan koru ya Rab. Allah'ım, ayıp ve kusurlarımızı setreyle, keder ve sıkıntılarımızı defeyle, İbadet, taat, dua ve niyetlerimizi kabul eyle. Bütün geçmişlerimize rahmet eyle. Bizlere iman nimetini nasip eyledin. İmanla, izzetle, iffetle yaşamayı ve son nefesimizde kelime-i şehadeti getirerek can vermeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rab, üzerimize sabır yağmurlarını yağdır. Ayaklarımızı senin dininde sabit eyle. Kafirlere karşı bize yardım eyle Allah'ım. Senin yoluna baş eğenlerden, senin rızan için koşturanlardan eyle bizi. Dini mübini İslam'a hadim eyle bizi. Hazreti Kur'an'ın nuruyla daim eyle bizi ya Rab. Ya Rab, içimizi, dışımızı, rızkımızı, ömrümüzü, dünyamızı, ahiretimizi sevginle, şefkatinle, bereketinle, merhametinle kuşat. Ya Rab, bizleri kötü günden, kötü geceden, kötü saatten, kötü arkadaştan, kötü komşudan, kötü ihtiyarlıktan ve kötü ölümden muhafaza eyle. Kardeşlerimizle, arkadaş ve dostlarımızla ünsiyetimizi, muhabbetimizi, birlik ve beraberliğimizi daim ve kaim eyle. Ey bağışlaması sonsuz olan ya Gafur, senden günahlarımız için mağfiret dileniyoruz. Habibi edibini arşınla şereflendirdiğin bu gecede senin sonsuz mağfiretini dileniyoruz. Ya Rab, bizleri affeyle, günahlarımızı bağışla. Halimizi en iyi gören ve bilen sensin. Şu mübarek Miraç gecesinde biz aciz kullarının haline bak. Neye muhtaç olduğumuzu bilen sensin. Muhtaç olduklarımızı bize lütfeyle ya Rabbi. Lütfeyle ya Rabbi.
Ya Rab, ülkemizi ve mazlumları her tür fitne, fesat ve terörden koru. Şer ve şirret güçlere fırsat verme. Oyunlarını başlarına yık. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi kaim ve daim eyle. Ordumuzu, güvenlik güçlerimizi ilahi kelimetullah ve adalet uğrunda havada, karada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle ya Rab. Devlet adamlarımızı dinu devlet, mülkü millet hakkında hayırlı kararlar almaya muvaffak eyle ya Rab. Hastalarımıza şifalar, dertlilerimize devalar, borçlularımıza edalar nasip eyle. Ey Rabbim, bize yardım et. Yürüdüğümüz uzun yollarımızı kısalt. Taşıdığımız ağır yüklerimizi hafiflet. Zor olan işlerimizi kolaylaştır. Tüm hastalıkları bizden ve sevdiklerimizden uzaklaştır ya Rab. Ya Rab, dinu devlet, mülkü millet uğruna fedai can eden bütün şehitlerimize rahmet eyle. Ahirete göçmüş bütün gazilerimize rahmet eyle. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Ya Rab, ulu camileriyle heybetli, Süleymaniyeleriyle kıymetli, Hacı Bayramı velileriyle himmetli, şehit kanlarıyla şerbetli olan bu cennet vatanımızı her türlü tehlikelerden, musibetlerden, arızi ve semavi afetlerden, depremlerden muhafaza eyle. Kem gözlerden, şer sözlerden, hain bakışlardan, terör ve ihanet şebekelerinden muhafaza eyle. Ya Rab, bu gecenin hürmetine Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senden hayır namına ne murad etmişse biz de aynısına talibiz. Lütfeyle ya Rab. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam senden hangi şerlerden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Lütfeyle ya Rab. Ya Rab, ölülerimize rahmet eyle. Bundan tam bir yıl önce 6 Şubat gecesi büyük bir deprem afeti ile karşı karşıya kaldık.
Ya Rab, bu afet neticesinde vermiş olduğun mesajı layıkıyla alanlardan eyle. Kulluk hayatına ibret levhası kılanlardan eyle. Depremde ölen kardeşlerimize gani gani rahmet eyle. Yaralı olan bütün kardeşlerimize acilen şifalar ihsan eyle. Bu rahmet gecesinde, bu mağfiret gecesinde senden talepte bulunan bütün kardeşlerimizin hayır namına, bütün muratlarına icabet eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, okunmuş olan Kur'an-ı Kerimlerden, okunmuş olan hatm-i şeriflerden, binlerce hatm-i şeriften hasıl olan ecri sevabı başta Efendimiz Hazreti Muhammed'in ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rab. Daha sonra şehitlerimizin, ahirete göçmüş gazilerimizin ve depremde yitirdiğimiz canlarımızın ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rab. Günahlarımızı affeyle. Bizi kendine layık kul, Habibi edibine layık ümmet eyle. Gönüllerimizi imansız, mihraplarımızı imamsız, camilerimizi cemaatsiz bırakma. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.